Akciğerler vesaire kontrol edelim. Mukozalar. Akciğerlerimizde hafif bir enfeksiyon başlamış. Mide bağırsaklarımız hareketli. Ekstremitelerimizde herhangi bir sorunumuz, tırnaklarımız iyi.
Os coxa'da ilium bölgesinde sağ tarafta transversal bir kırık var.
Aynen hocam, sanki şurada da bir
Evet, sol tarafta da aynı şekilde bir. Yukarı ilium, yine sol taraf ilium kısmında da bir kırık var.
Sen kalmışsın zaten. Şaka yaptım abi.
Ayrıca bakım evimiz içerisinde yer alan, tesisimiz içerisinde yer alan radyoloji ünitemiz ileri düzey görüntüleme ihtiyaçlarını karşılamakta. Laboratuvar altyapımız ise hemogram, biyokimya gibi analizlerin yanı sıra aynı zamanda burada yoğun bir şekilde kan ve dışkı örneklerinde üzerinden mikroskobik muayeneler yapmaktayız ve bu şekilde teşhis süreçlerine etkin bir şekilde destek sağlamaktayız. Bu çok yönlü olanaklarımız sayesinde sahipsiz hayvanlara burada yalnızca barınma imkanı değil, aynı zamanda yüksek standartlarda ve kapsamlı, güvenli veteriner sağlık hizmeti sunuyoruz.
Mukozalarda biraz solgunluk var, dehidrasyon başlangıcı var.
Bu alan hayvanların türlerine özgü ihtiyaçlar gözetilerek doğal davranışlarını sergileyebilecekleri, özgürce dolaşabilecekleri ve tüm temel gereksinimlerinin karşılanabileceği şekilde tasarlanmakta. Hayvan refahını odağına olan bu kapsamlı proje tamamlandığında sahipsiz canlara doğumundan ölümüne kadar huzurlu ve güvenli bir yaşam sunmaya amaçlıyoruz.